Ve bitirirken ve bitirirken Allah Resulü Ebu Zer'le beraberdir. Ebu Zer çok büyükmüş. Ebu Zer, Hazreti Fahri Kainat bir gün öyle demişti. Yeryüzü senin kadar doğru bir adamı gölgelemedi. Çok açık konuşurmuş. Bir gün Resulullah şöyle buyurdu. Men kâle la ilahe illallah veya men kâne ahiru kelâmihi la ilahe illallah dehalel cennet. Kimin son sözü, son dünyadaki son sözü la ilahe illallah olursa, yani kim son anında veya hayatında inanarak la ilahe illallah Muhammed Resulullah derse mutlaka cennete girer. Mutlaka Allah sonunda onu affedecektir. Günahlarının hesabını verdikten sonra. Ebu Zer orada. Dedi ki ve in zena. Ya Resulallah, o adam zina etmiş olsa da Allah onu affeder mi? Allah Resulü dedi ki zina etmiş olsa da Allah affeder onu dilerse. Ebu Zer sanki kabullenmek istemiyordu. Çok müsbet, çok mükemmel yaşamış. Müthiş bir hayat yaşamış Ebu Zer. Ağır geliyordu bu cümle sanki ona. İstiyordu ki Resulullah desin ki hesapları çok çetin olacak. Çetin olacak zaten. Ama o istiyordu daha ötesini söylesin. Ve in zena, zina etse de diyordu Peygamberimiz. Ve in saraka diyordu Ebu Zer. Hırsızlık yapmış olsa bile Allah onu affedecek mi? Hırsızlık yapmış olsa bile Allah onu affeder dilerse diyordu. Allah Resulü gülümsüyordu, Ebu Zer geriliyordu. Tek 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 soruyordu. Şunu yapsa da Allah onu affedecek mi? Şunu yapsa da Allah onu affedecek. Ebu Zer kabullenmek istemeyince sanki haşa itiraz değil. Allah Resulü son cümleyi söyledi. O en muhteşem. Ve in sarak ve in zena ragme enfi Ebi Zer. Ebu Zer istemese bile, yani hoşuna gitmese bile Allah gerçek manada tövbe edenleri affedecek. Allah'ım günahlarından tövbe edenlerden eyle bizleri. Allah'ım merhamet et bizlere. Bizi günahlarımızla baş başa bırakma Allah'ım. Son şunu söylüyorum. Ne kadar büyük günahınız olursa olsun, Günahınız ne kadar büyük olursa olsun, başınızdan ne kadar aşkın olursa olsun, geceleyin Allah'a yalvarırken ne kadar utanıyor olsanız bile hiç unutmayın, hiçbir günah, hiçbir günah Allah'ın merhametinden daha büyük değildir. Allah'ın selam ve rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepimizin üzerine olsun.